Merhaba arkadaşlar, orijinal R sorularımızın yedincisini inceliyoruz. Px'in ikinci dereceden bir polinom olduğu bilgisi bizlere verilmiş. Bakarsanız P birin karesinden P sıfırın karesine, yani katsayıların toplamının karesinden sabit terimin karesi çıkarıldığı zaman sıfır oluyormuş arkadaşlar. Px'in çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamı tek dereceli terimlerinin katsayıları toplamına oranı da üçmüş. Bunu da anladık. Px'in katsayıları toplamı sabit terimine eşit değilmiş arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Soru bize ikinci dereceden olan teriminin, Px için konuşuyoruz, onun katsayısının birinci dereceden olan teriminin katsayısına oranı sorgulanıyor. O yüzden öncelikle gidip Px'i bir yazmaya çalışalım. Px'imiz ikinci dereceden olduğu için arkadaşlar biz bunu ax kare artı bx artı c imiş gibi düşünelim. Böyle bir polinomdur zaten. Şimdi Px'in çift dereceli terimlerini şöyle sarıyla gösteriyorum. Bakınız iki bir çift derecedir. Sonra c çarpı x üzeri sıfır var değil mi burada gizli? E, o sıfır da çift olduğundan dolayı bu sabit e, terim de aynı zamanda bir çift dereceli terim olmuş oluyor. Peki tek dereceli terim de burada mecburen bx olmuş oluyor arkadaşlar. O halde e, çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı A ve C'dir. A artı C'nin toplamının tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı, burada sadece B var. B'ye bölersek arkadaşlar üç olması gerekiyor. O halde A artı C arkadaşlar üç B'dir. A artı C eksi üç B sıfırmış. Evet, bu bilgiyi elde ettik. Hadi bunu şöyle birazcık yukarıya taşıyayım. Alan kazanmış olalım arkadaşlar. Bu böyle dursun. Şimdi devam ediyorum. Px'in katsayıları toplamı sabit terimine eşit değilmiş. Şimdi şurada katsayılar toplamını düşünsek ne olur? P bir olması lazım. E bu da A artı B artı C'dir arkadaşlar. E peki sabit terimine bakalım. sıfır atıyorduk. P sıfır ne oluyor? E C oluyor. Demek ki buradaki A artı B artı C C'ye eşit değilmiş. Yani katsayılar toplamı sabit terime eşit değilmiş arkadaşlar. Dikkat ediniz. Bu bilgi önemli. Burada eşit değil diyoruz. Üstünü çiziyorum. Buna dikkat edeceğiz. Evet. Peki e, soru ise bizden ikinci dereceden olan teriminin katsayısını buldum. Nerede? A. Sonra birinci dereceden olan teriminin katsayısını buluyorum. B. A bölü B'yi sorguluyor. Bunu araştıracağız arkadaşlar. Peki başka bir şey, bir de şu ilk maddeyi konuşmadık. İlk maddeyi de konuşalım. Şu P birin karesi katsayıların toplamının karesidir aslında. Yani şöyle diyelim mi? A artı B artı C'nin tam karesi eksi E, hatta bunu da karşıya atalım arkadaşlar. P sıfırın karesine. E, yani P birin P birin karesi eşit olmuş oldu P sıfırın karesi arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. E, bu durumda P sıfırda C idi sabit terimi. C kareye eşit olduğunu söylüyorum. Buradan iki tane durum ortaya çıkar arkadaşlar. Ya A artı B artı C C'ye eşittir ya da C'nin ters işaretlisine toplama işlemine göre yani eksi C eşittir. O halde şunu yazıyorum. Ya A artı B artı C C'ye eşittir yahut da A artı B artı C arkadaşlar eksi C eşittir. Şimdi şu ilkinin olmayacağınıza, olmayacağına dikkatinizi çekerim. Çünkü şöyle bir madde vermişti değil mi bize? Üçüncü maddeden dolayı bunu iptal ediyoruz. Bunu almıyoruz. Diğeriyle yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan eksi C'yi de e, atalım sol tarafa. A artı B artı iki C eşit olmuş oldu sıfır arkadaşlar. Evet. Elimizde iki tane denklem elde ettik. Birisi bu, birisi de bu. Şimdi soru bize A bölü B'yi sordu ya. Her iki denklemden de bence C'yi çekip A'lı ve B'li ifadeleri birbirine eşitlersek oradan bir oran yakalayacağımıza inanıyorum. Şöyle yapalım. İlk denklemden C'nin ne olduğunu söylüyorum arkadaşlar. üç B eksi A olduğunu söylüyorum şu denklemimizden. İkinci denklemden de iki C eksi A eksi B olacaktır. Yani C'de ne olur? Eksi A eksi B'nin yarısı olacaktır şu ikinci denklemden. E bu iki ifadenin birbirine eşit olması lazım. Çünkü C'ler birbirine eşittir. O halde üç B eksi A eşit olması lazım. Eksi A eksi B bölü iki arkadaşlar. Bir iç dış çarpımı yaparsak altı B eksi iki A eşit olacaktır. Eksi A eksi B. Buradan da yedi B'yi A bulacağız arkadaşlar. Soru da bizden A bölü B'yi sorduğu için arkadaşlar B'yi A'nın altına atarsak A bölü B yedi olmuş oluyor. Sorunun cevabı da Bursa'dır.